P Y D Moskova'da anlaşma imzalayıp Lavrov ile görüştü. Terör örgütü P K K, P Y D, Y P G elebaşlarından İlham Ahmet ve beraberindeki teröristler Rusya'ya gitti. Terörist heyet Rusya'da Halkın İradesi Partisi ile mütabakat imzalayıp Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ile görüştü. Terörist elebaşı Ahmet ile Halkın İradesi Partisi Başkanı Kadri Cemil, başkent Moskova'da siyasi bir mütabakat imzaladı. Kadri Cemil, terör örgütü ile imzaladıkları anlaşmanın Suriye'de çözüm için önemli maddeleri barındırdığını söyledi. Terörist başı İlham Ahmet ise imzalanan müzakerenin Suriye'de çözüm için yeni bir adım olduğunu vurgulayarak Suriye'deki tüm tarafların askeri çözüm yerine siyasi çözüme ağırlık vermesini umut ediyoruz. Artık anlaşmazlık ve savaşa son verilmeli. Göçmenlerin evlerine dönmeleriyle tutuklananların serbest kalmalarının önü açılmalıdır diye konuştu. P Y D'nin sözde heyeti müzakere anlaşması imzaladıktan sonra Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ile görüştü. Görüşmede Suriye krizinin çözümü, Cenevre'de süren Anayasa Komite görüşmeleri ve insani yardımların ele alındığı öğrenildi.